Vakit geldi avukat bey. Vakit geldiğinde söylerim demiştim. Çaresizliğin ne olduğunu ara. Ara anlatayım çaresizliğin ne olduğunu müvekkiline.
Ne dersen vazgeçersin.
Telefon et avukat.
Senin adamın olurum. Senin tarafına geçerim.
Ara sahibini, burada olduğumu söyle.
Burada efendim. Geldi. Evet.
Sor şimdi. Ya öldüreceğim seni ya da kendi adamım yapacağım. Sor, söylesin. Sor, onun dediği olsun. Sor.
Onun tarafına geçersem beni öldürmeyecekmiş efendim. Kabul ederseniz bana bir şey yapmayacakmış. Bir şey değil. Ama nasıl? Anlatamadım galiba. Nasıl dersiniz?
Neymiş cevabı eski dostumun?
Ama efendim... Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Durum ciddi. Beni nasıl harcarsınız? Ben sizin için... <laughs> Bir dakika. Bir dakika, bir dakika.
Anlaşıldı. O zaman yapalım dediğini.
Ulan adi herif. Çocuğu, ben senin için neler yaptım. Dur bir dakika. Dur yapma. Yapma, hayır. Yapma. Yapma.
Şimdi söyleyebilirsin müvekkiline çaresizliğin ne olduğunu. Bundan sonra benden merhamet falan beklemeyin. Çünkü bir babanın çaresizliği, çaresizliklerin en korkuncudur.
Baba dediğin çocuğunu korumak için her şeyi yapmalıdır. Baba dediğin çocuğu çağırdı mı iki eli kanda olsa yanına gitmelidir.
Mümtaz amca.
Ömer. Ömer. Neredesin oğlum? Sesini duydum.
Yok Mümtaz amca, gel. Bırak abi.
Ya. Oğlum buradaydı. Gördüm buradaydı. Nerede o? Oğlum. Baba beni bırakma dedi. Geldi başımda durdu. Buradaydı. Görmediniz mi girerken?
Kimse girmedi baba. Biz girdik bir tek.
Ha, rüya mıydı o? Ben bir şey sandım. O dönmedi değil mi ya? O değildi değil mi?
Mümtaz amca, hadi seni odana götüreyim.
Oğlum. Geldi sandım. Ama yok. Ömer öldü değil mi ya? O gitti değil mi? Bir daha gelmeyecek değil mi ya?
Baba dediğin zor zamanında kucaklar çocuğunu. Çünkü babayla çocuk birbirine emanettir Tanrı'dan.